Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dinleyiciler, bugünkü temamız davet. Biliyorsunuz altı yüz on yılında Hira mağarasında sevgili Peygamberimiz ilk vahiy ile, ikra, oku emriyle karşılaşmış. Bu telaş ve korkuyla evine gelmiş, durumu eşi Hazreti Hatice'ye anlatmıştı. Hazreti Hatice de onu teselli etmiş, ondaki üstün ahlaki özellikleri sıralayarak başına ne gelirse gelsin mutlaka iyi bir şey olacağını güvencesini kendisine vermişti. İşte bundan bir, bundan sonra sevgili Peygamberimiz bir süre vahiy meleğini göremedi. Cebrail'i görmek için sık sık Hira'ya gitmeye başladı. Evinde iyice içine kapandı, tenha yerleri tercih etmeye başladı. Fakat vahiy gelmiyordu. Bu gerçekten Peygamberimizi çok üzen bir süreç oldu, üzen bir durum oldu. Evinde böyle örtüsüne bürünüp adeta kendisinden saklandığı bir günde Müddessir suresiyle vahiy meleği kendisine göründü. Orada Allah Teala Peygamberimize hitaben şöyle buyurdu. Ey örtüsüne bürünen, kalk ve uyar. Sadece Rabbinin büyüklüğünü dile getir, elbiseni temiz tut, her türlü pislikten de uzak dur. Sevgili Peygamberimiz bu emri aldıktan sonra kendine geldi ve öncelikle ailesinden başlayarak artık insanları davet etmeye başladı. Hazreti Hatice zaten Peygamberimizin bütün bu süreçlerine şahit olan, tanık olan birisiydi. Peygamberimizin kendisini anlatmasından sonra ona hemen inandı. O yüzden peygamberden sonra Allah'ın varlığına ve birliğine, peygamberimizin de peygamber olduğuna inanan ilk insan, ilk kadın Hazreti Hatice'dir. Zaten demiştik Hazreti Hatice hem Tahire hem Kübra, özellikle peygamberimize inanması, şeksiz şüphesiz inanması sebebiyle de Kübralık unvanı ona verildi demiştik. Peygamberimizin hane-i saadetinde bulunan Hazreti Ali, çocuklardan ona ilk inanan, Hazreti Ali niçin peygamberimizin evinde bulunuyor? Peygamberimizin amcası Ebu Talib'in çocukları fazla ama ekonomik olarak sıkıntı çekiyor, fakir, darlık çekiyor. Peygamberimiz nasıl bir zamanlar Ebu Talib'in evinde amcasının şefkatini ve rahmetini gördüyse, e, Hazreti Hatice ile evlendikten sonra Peygamberimizin ekonomik durumu da artık iyi. E, Hazreti Ali'yi babasından istedi ve Hazreti Ali beş yaşında Peygamberimizin hane-i saadetine dahil oldu. E, ekonomik olarak amcasına katkı sağlamak için öncelikle Peygamberimiz bunu yaptı. E, Hazreti Ali bu dönemde on yaşında, E, ergenlikle çocukluk arasında bir yaşta bir gün Hazreti Hatice ile Peygamberimizin namaz kıldığını gördü ve e, bunu merak etti, sordu. Daha sonra Peygamberimiz durumu anlattıktan sonra düşüneceğini e, e, söyledi ve ertesi günde imanını ikrar etti. on yaşında bir çocuk. Demek ki e, insanları böyle çok da kategorize etmemek lazım. Kadın diye, çocuk diye. E, çünkü sevgili Peygamberimize ilk inanan insanlar bunlar. Çocukların da basiretleri, ferasetleri, öngörüleri e, bazen büyüklerden çok daha farklı oluyor. Çünkü onların dimaları, zihinleri tertemiz, kirlenmemiş henüz. O yüzden hani çocukları yetiştirirken de e, bunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yine Peygamberimizin hane-i saadetinde bulunan Zeyd bin Haris Peygamberimize ilk inananlardan. Zeyd de e, Peygamberimize Hazreti Hatice'nin evlendikten sonra hediye ettiği kölesi. Peygamberimiz onu azat ediyor. E, hatta e, ailesine dönmesi konusunda onu serbest bırakıyor. Fakat Zeyd sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanından ayrılmıyor ve adeta bir evladı gibi e, onunla yaşamaya devam ediyor. İşte Zeyd de Peygamberimize ilk inanan e, insanlardan birisi. Hatta işte köle e, sınıfından ilk inanan insan olarak da tarif edilebilir. Tabii ki Peygamberimizin kızları ilk inanan insanlar arasında. Peygamberimize dışarıdan, hanesinin dışından ilk inanan ise Mekke'nin ileri gelenlerinden, şeref sahibi, kerem sahibi, fazilet sahibi Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Ebu Bekir Peygamberimizden iki yaş küçük. Peygamberimizin en yakın arkadaşı ve Peygamberimizdeki ahlaki özellikleri zaten biliyor. Eğer o bir şey söylediyse zaten o doğrudur. O yüzden Hazreti Ebu Bekir'in lakabı Sıddık, doğrulayan manasında e, Hazreti Ebu Bekir inanıyor. Bundan sonra Hazreti Ebu Bekir'in de tabii ki e, bu davete katkılarıyla, Peygamberimizden duyduklarını yakınlarına iletmesiyle de gizli gizli davetler artıyor. İşte Hazreti Osman gibi, Zübeyir bin Avvam gibi, Abdurrahman bin Avf gibi Mekke'nin ileri gelenleri de değerli dinleyiciler ilk inananlar sınıfına dahil oluyor. Ee, ilk inananlar gizli gizli tenhalarda buluşuyorlar, dağ eteklerinde buluşuyorlar. Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte bazen Kabe'de, özellikle herkesin uyku saati, öğlen saatinde gizlice ibadet de ediyorlar. Ee, ve özellikle de Safa Tepesi'nin eteğinde evi bulunan genç sahabe Erkam'ın evinde bir araya geliyorlar. Ee, Gel, e, inananlar büyük bir hasret ve özlem içerisinde sevgili Peygamberimize gelen vahyi dinlemek için çok istekli ve arzulular. Bazen de hani her türlü tehlikeye göze alarak bir araya geliyorlar. Özellikle de Erkam'ın evinde, genç sahabe Erkam'ın evinde bir araya geliyorlar. Erkam'ın evindeki bu gizli buluşmalar ta Hazreti Ömer'in Müslüman olmasına kadar da devam ediyor. Çünkü artık Hazreti Ömer'in Müslüman olmasıyla birlikte daha açık bir şekilde ibadet yapılabiliyor. Değerli dinleyiciler, işte bu gizli davetten sonra, birebir davetten sonra ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme açık davet emri geliyor. Artık artık peygamberliğin üçüncü yılı bitiyor, dördüncü yılı başlamak üzere nübüvvetin. O sırada Hicr suresinde de anlatıldığı gibi sen sana buyurulanları açıkça duyur ve müşriklere aldırış etme emriyle birlikte Hicr suresi doksan dördüncü ayeti kerimede Peygamberimiz artık bu daveti sesli ve toplu olarak duyurma kararı alıyor ama elbette ki bununla alakalı olarak yine Şuara suresi iki yüz on dördüncü ayeti kerimede yakın akrabalarını uyar emriyle önce kendi yakın akrabalarından işe başlıyor. Ee, sevgili Peygamberimiz e, yakın akrabalarını nasıl bir araya getireceğini e, düşünüyor ve Hazreti Ali ile akrabalarına birer davet gönderiyor ve evinde bir ziyafet veriyor, bir sofra kuruyor. Yaklaşık Haşimoğullarından kırk kırk beş kişi bu davete icabet ediyor. Ee, sevgili Peygamberimizin e, ziyafetini e, kabul ediyorlar, yemeklerini yiyorlar. Peygamberimiz tam öne geçip e, konuyu anlatmak üzere e, öne atıldığında ise e, Ebu Leheb e, durumu seziyor ve kabilesine e, senin getirdiğin gibi kötü bir şey getiren kimseyi görmedim diyerek e, bu toplantıyı sabote etmiş oluyor. Evet, Peygamberimiz üç yıl kadar daveti gizli yapıyor ama bu artık Mekkeliler tarafından yavaş yavaş duyuluyor. Tabii Peygamberimizin yakınları tarafından da, Ebu Leheb tarafından da duyulmuş oluyor. Buradaki e, ilk kez duyacakları şeyler değil bunlar. Peygamberimiz tabii ki görevini yerine getirememenin üzüntüsü içerisinde birkaç gün sonra yine Hazreti Ali ile akrabalarını çağırıyor. Yine bir ziyafet veriyor e, ve onlara e, Allah'ın varlığından, birliğinden e, bahsettikten sonra diyor ki ben özellikle size ve bütün insanlara gönderilmiş olan Allah'ın elçisiyim. Allah'a yemin ederim ki Uykuya dalar gibi öleceksiniz. Uykudan uyandığınız gibi de dirileceksiniz. Yaptıklarınızdan da hesaba çekileceksiniz. İyilikleriniz karşılığında iyilik, kötülükleriniz karşılığında ceza göreceksiniz. Cennet de cehennem de ebedidir. İlk uyardığım kimseler de sizlersiniz diyor. Bu konuda bana yardım eder misiniz diyerek e, akrabalarından yardım istiyor. Ebu Talip ayağa kalkıyor ve diyor ki ben e, bu getirdiğin şeyleri, bu anlattığın şeyler hoşuma gitti, onlara inandım. E, seni desteklerim, sana yardım ederim ama atalarımın dinini bırakmam diyor. E, diğerlerinden olumlu ya da olumsuz herhangi bir cevap gelmiyor ama Ebu Leheb ilk toplantıda olduğu gibi yine ayağa kalkıyor ve kendi akrabalarını, Haşimoğullarını siz ne yapıyorsunuz? Nasıl destek verebilirsiniz? Siz destek verseniz bile yarın öbür gün zaten Muhammed öldürülecek. Üstelik öyle bir kötü işe e, sebep oluyor ki e, diyerek yine toplantıyı e, sabote ediyor, e, ortalığı dağıtıyor ve büyük bir düşmanlıkla oradan ayrılıyor. Değerli dinleyiciler, Ebu Leheb peygamberimizin amcası olmasına rağmen düşmanlığı diğer müşrikler kadar oluyor. Diğer müşriklerin, peygamberimize ve inananlara eziyet edenlerin e, ismi Kur'an-ı Kerim'de geçmezken e, Leheb suresinde Ebu Leheb'in ve karısını Allah Teala beddua ediyor. Niye? Çünkü akrabalardan gelen kötülük, akrabalardan gelen e, eziyet diğerlerden gelenden iki kat daha, üç kat daha fazladır. Allah Teala o yüzden özellikle Ebu Leheb'i ve karısını Leheb suresinde yazıklar olsun diyerek cehennemde birer odun olarak onları tasvir ediyor. Çünkü Peygamberimiz en büyük kötülüğü yapanlardan birisi Ebu Leheb. Şöyle ki Peygamberimiz davet için Mekke'nin dışından gelen insanlara anlatmaya çalıştığında Ebu Leheb, ben onun yakınıyım, ben onun amcasıyım, öz amcasıyım. O yeğenimi de çok severim, aslında iyi bir insandı fakat ona bir şeyler oldu diyerek Peygamberimizin davetinin önünü kesmekte diğerlerine göre daha etkili olduğu için dediğimiz gibi Leheb suresinde özellikle de yeriliyor. Değerli dinleyiciler, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem akrabalarını uyardıktan sonra artık bütün Mekkelilere e, ilan, ilan, açıktan ilan etmeye karar veriyor. Ve bir gün Safa tepesinde bulunduğu bir sırada bütün gücüyle insanlara, ey insanlar, ben size şu dağın arkasında bir ordu var desem bana inanır mısınız dediklerinde onlar diyorlar ki tabii ki biz sana inanırız. Hani sen sana şeksiz şüphesiz inanırız. Sen hani el eminsin, güvenilirsin. O zaman sevgili Peygamberimiz de diyor ki e, ben büyük bir azaba duçar olacağınızı haber veriyorum diyerek e, daveti bütün Mekkelilere ulaştırmış oluyor. Aslında ilk başta Mekkeliler Olayın e, şokuyla da çok fazla bir şey anlayamıyorlar. Çünkü Hazreti Muhammed'i tanıyorlar, biliyorlar, güvenilir bir kimse, ahlaklı, faziletli bir kimse. Bir şey söylüyor, çok da fazla dikkat etmiyorlar. Hani kulak ardı ediyorlar, görmemezlikten geliyorlar. E, fakat ta ki putlarla ilgili e, putların batıl olduğunu, e, değersiz olduğunu ve bir olan Allah'ın e, ibadet edilmesi gerektiği, yalnızca ona ibadet edilmesi gerektiğiyle ilgili vahiylerle Peygamberimizle karşılaştıklarında bu sefer ne, ne olduk falan demeye başlıyorlar ve Peygamberimizi de, Peygamberimize inananları da artık karşılarında bir rakip olarak, adeta bir rakip olarak görmeye başlıyorlar. Ee, ve bundan sonra hem Peygamberimizi ve inananları döndürmek için, davalarından, inançlarından döndürmek için e, hem de kendi durumlarını sağlamlaştırmak için, e, Mekke'deki konumlarını sağlamlaştırmak için artık daha sert tedbirlere başvuruyorlar. Biz bu işkence bahsini bir sonraki dersimizde anlatacağız. Ee, Peygamberimize bu davetten sonra başlayan işkenceleri bir sonraki dersimizde anlatacağız. O yüzden şimdi buraya girmiyorum ama özellikle açık davetin başlaması ile birlikte böyle bir zaman e, olayı anlayana kadar serbest e, bir şekilde Peygamberimizin daveti daha sonra artık işkenceye ve eziyete de e, maalesef dönmüş oluyor. Evet değerli dinleyiciler, bugünkü e, dersimizde kısaca Peygamberimizin ilk davetini anlattık. Tabii ki her dersimizde de söylüyoruz, bunlar uzun siyer konuları, tek tek böyle üzerinde saatlerce, günlerce konuşulması gereken, mutlaka sizler de, e, takip edenler de e, ilgili kaynaklardan ilgili bölümleri daha ayrıntılı ve e, daha e, derin bir şekilde de e, okuyabilirler. Ben hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet ediyorum.